Mehdi dönemine kadar PKK'yı kimse durdurmaz. Onu, o görevi Mehdi'ye bırakıyorlar. Yani mesela halbuki belki yapılabilir. Ama engellerler. Yani o şerefi ona bırakıyorlar. Yani bu garip bir sırdır. Garip bir sırdır. Yapacak olanı yaptırtmazlar. Yapamaz zaten, kaderinde yok. Mesela IŞİD. Hiçbir şekilde durduramaz. Bak ne diyor? 10-20 yıla diyor. Yani yapamayız demeye getiriyor. Onu durduracak Mehdi'dir. Mehdi'nin dışında kimse durduramaz. PKK'yı durduracak olan Mehdi'dir.